Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şifon kumaştan bugün e, lastikli basit bir çocuk eteği dikeceğiz arkadaşlar. Bunun için şöyle elimde bulunan parça bir şifon kumaşım var. Eni yüz elli santim, boyunu ise elli santim yapacağız. Şöyle elli santimden işaretliyorum. Ve elli santimden şöyle kumaşımızı düz bir şekilde çiziyoruz. Evet. elli santimden çiziyoruz. Beli lastikli olacak. Beline lastik içinse şöyle bir sekiz santim yukarıdan işaretliyorum. Çok basit, kolay ve güzel bir çocuk eteği olacak arkadaşlar. Eteğimiz üç dört yaşa uygundur. Hemen şöyle lastik için çiziyorum. Alttan çizdiğim yerden düz bir şekilde kesiyorum. Eteğimize bir de fiyonk yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle eteğimizi bir şöyle kumaşımızı düzeltelim. Biraz şifon olduğu için kaydı. Şuradan hemen düzeltiyorum. Altından da hemen düzeltiyorum eğriliğini. Çünkü kumaşımız kaydı ve eğri oldu. Ağırlıklarımız da yok bugün. Evet, şimdi düzelttik kumaşımızı. Dikime geçiyoruz arkadaşlar. Eteğimizin beli olacak yere, yani lastik takacağımız yere overlock çekiyoruz.
Burası eteğimizin beli olacak arkadaşlar. Lastik takacağız. Ve şimdi eteğimin yanlarına da overlock çekiyorum. Diğer yanına da overlock'umuzu çekeceğiz. Etek ucuna overlock çekmeyeceğim. Çünkü e, tek parça olduğu için düz makinede kıvırma aparatıyla eteğimizi kıvıracağız arkadaşlar. Şifonlarda çok güzel oluyor kıvırma aparatı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makinamıza kıvırma ayağını taktık. Düz makina için sanayi kıvırma ayağımızı taktık. İplerimizi değiştirdik. Ve şimdi kumaşımızın şu şekilde altına vereceğiz. Şöyle katlayalım önce. Şöyle önce kıvıracağımız kadar katlıyoruz. Altına veriyoruz. Biraz ilerledikten sonra iğnemiz içerideyken kumaşımızı açıp kıvırma ayağının içerisine böyle bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve bakın, şifonlarda harika bir yöntem. Kıvırma ayağımız. Ayarımızı da ayarlayalım. Özellikle böyle dikiş olmayan düz parçalarda harika. Dikiş olan yerlerde biraz zor geçiyor arkadaşlar. Kalın geliyor. Bakın, kıvırma ayağıyla kıvırdığımız şifon kumaşımız.
Şifon kumaşlarda overlock çekip katladığımız zaman e, kıyafet giyildiği zaman çabuk atıyor arkadaşlar. Şifon kumaşlarda mutlaka böyle içine doğru katlamayı tercih ederseniz daha e, kullanışlı olur ürünleriniz. Hazırlarda görüyorum overlock çekmişler kıyafetleri. E, alıp giyinen arkadaşlar hemen atıyor, bana tadilata getiriyorlar arkadaşlar. Hiç hoş olmuyor. O yüzden şifonları dikerken paylarını içine kalın katlamaya çalışırsanız daha rahat kullanırsınız. Bakın eteğimizin altı çok güzel kıvırma ayağıyla kıvrıldı. Hiçbir şekilde açılma atma yapmaz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi ben makinamın ayağını değiştireceğim ve eteğimizin yanını dikeceğiz. Evet arkadaşlar, eteğimizin yanını şu şekilde biraz derin alarak dikmek istiyorum. Dikiş ayarımı da biraz küçülttüm. Çünkü şifon atma yapmaması için bakın şöyle biraz paylı dikiyorum. Şifonlarda dikkat etmeniz gereken hususlar bunlardır. Evet, şimdi bu diktiğim dikişi ikiye açarak ütüleyeceğim arkadaşlar. Ütüledikten sonra belimizin lastiğini dikeceğiz. Ben ütüleyip geliyorum. Evet, eteğimizin lastiği için sekiz santim üstten bırakmıştık. Şimdi sekiz santimden şu şekilde dikiyorum lastik için.
Siz lastiğinizin ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şuradan açık bırakacağım lastiğimi çünkü oradan takmayı planlıyorum. Şimdi buradan açık bıraktık. Kemerimizin üzerinden şöyle ayağımızı koyuyoruz bir santimden. Üste dikiş atıyoruz arkadaşlar. Burayı da tamamladık. Tekrar burayı ütüleyeceğim. Sonra lastiğimizi takacağız.